La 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 la. Baba, bu senin mektubun.
Ha, gerçekten mi?
Evet, gerçekten.
Bakayım. Oo, Hakan Kalp, Yıldız, Kelebek ve Göz Kırpan. Sen mi hazırladın bunu?
Evet.
Bir bakalım bakalım içinden ne çıkacak. Bir mektup.
Burada birlikteyiz.
Burada birlikteyiz.
Size de gösteririz.
Tamam.
Arkasında da Üniversiteye gidiyoruz işte.
Oo, üniversiteye gidiyoruz. Araba var öyle mi? Şunlar ne? Şunlar.
Onlar çiçek. Çimler.
Bu araba öyle mi? İkimiz mi varız arabada?
Evet.
Bu tarafta ne var? Burası ne anlatıyor?
Burada da ikimiz birlikteyiz işte. Bu ben. Bu sen.
Çok teşekkür ederim.
Hava işte.
Gökyüzü var, bulutlar var.
Bulutlar. Saçım. Kıyafetim falan. Ayaklarım.
Sakal bıyık da yapmışım bana.
Evet.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Bunu saklayacağım.
Tamam. Bay bay arkadaşlar.